Ben öncelikle kullandığı oya sonuna kadar sahip çıkan bütün vatandaşlarımıza, İstanbullulara ve elbette Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüze çok teşekkür ediyorum. Bunu ifade etmezsem eksik kalır. Şimdi değerli basın emekçileri, şu anda bizim kendi sistemimizde İstanbul'da, yani kendi ıslak imzalı tutanaklarımızla sandıkların yüzde kırkının sonucuna ulaşmış durumdayız. Yüzde kırkın sonucuna göre İstanbul'la ilgili bilgi vereceğim, takdir edeceğiniz üzere. Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu yüzde ellinin üzerinde, yüzde elli iki nokta kırk iki oy oranında. Özür dilerim, yüzde elli bir düzelteyim. Ee, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk üç nokta doksan bir, Sinan Oğan dört nokta otuz yedi ve Muharrem İnce sıfır nokta yirmi dokuz oy oranında. E, şu anda sandıklar e, bu şekilde girilmeye devam ediyor. Türkiye geneline dair yorum yapmayacağım, takdir edersiniz ki, ama şunu söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla sandıklar açılmaya başladıkça Cumhurbaşkanı adayımız yüzde elliyi zorluyor gibi. Bunu da size Türkiye genelinde iyi bir haber olarak vermiş olayım. Gece boyunca bütün oylarımızı takip edeceğiz ve sizleri de an be an doğru bilgiyle, sonuç neyse o sonuçla bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.